Bölüm, Mercan Yıldırım'ın etrafını saran derin bir sessizlikle açılır. Ancak bu kez bu sessizlik bir tereddüdün değil, kesinleşmiş bir iradenin işaretidir. Mercan'ı tek başına, dimdik ayakta görürüz. Gözleri boşluğa dalmışken zihninde yaşananlar defalarca canlanır. İzleyici, Mercan'ın geri dönüşü olmayan bir kararın eşiğinde olduğunu daha ilk anlardan hisseder. İç dünyasındaki çatışma, Mercan'ın suskunluğunun aslında başkalarının onun hayatı üzerindeki kontrolünü beslediğini fark etmesiyle doruğa ulaşır. Sessiz kalmak artık bir korunma yöntemi değil, bir teslimiyettir. Ve Mercan bunu kabul etmez. Bu farkındalık tam yerleşmişken Karahan sahneye girer ve gerilim bir anda yükselir. Mercan ile Ateş'in karşılaşması kısa sürer, ancak etkisi ağırdır. Kelimeler neredeyse hiç kullanılmaz, bakışlar her şeyi anlatır. Ateş, Mercan'ın yavaş yavaş kendi etkisinden çıktığını ilk kez bu kadar net hisseder. İlk defa onun sakin ve kontrollü duruşunun ardında gizlenen bir endişe görünür. O an, Ateş'in asıl sınavının dışarıdaki düşmanlar değil, Mercan'ın uyanışı olacağını sezdirir. Bölüm ilerledikçe Müzeyyen Taner her zamankinden daha tehditkar bir hal alır. Aslı Taner ile yüzleştiği sahnede, Müzeyyen'in sakinliği neredeyse ürkütücüdür. Manipülasyonu daha ince ama çok daha keskindir. Başta sıradan görünen sohbet, Aslı'nın Müzeyyen'in sandığından çok daha karmaşık ve derin bir oyun kurduğunu fark etmesiyle karanlık bir psikolojik savaşa dönüşür. Söylenen her cümlede örtülü bir uyarı, her duraksamada gizli bir tehdit vardır. Gerçekle yalan arasındaki çizgi giderek silinir. Yıldırım ailesinin evinde ise başka bir gerilim filizlenir. Nermin Yıldırım, Mercan'ın içinde tuttuğu bir şeyler olduğunu sezer. Annen kız arasında geçen duygusal sahnede Nermin, Mercan'a açıkça baskı yapmaz ama gözlerindeki endişe her sorusuna yansır. Mercan kaçamak cevaplar verirken, sakladığı gerçeğin ağırlığı yüzünden okunur. Bu sahne, Mercan'ın sadece dışarıya karşı değil, ailesine karşı da bir yüzleşmeye hazırlar.